Sizce Kurtlar Vadisi mi, Ezel mi? Bu soru aslında çok yanlış bir soru. Peki bu soruyu size şöyle açsam, Ezel'in konusunu tek bir kelimeyle anlatın desem ne dersiniz? İntikam deriz. Peki Kurtlar Vadisi'ni açıklayın desek? Evet, derin devlet, kaçakçılık, mafya, racon. Tamam, bunların çoğu Ezel'de de var diyebilirsiniz. Ama Ezel'in ana konusu intikam. Kurtlar Vadisi'nin ana konusu deyince İstihbarat Teşkilatı'ndan ayrı çalışan KGT isimli özel bir kurumun derin devlette çalışıp Türkiye'nin en büyük kaçakçısı oğlunu kaçırıp yetiştirip bu kaçakçının kurduğu konsey ve kaçakçılık düzenini çökertmesini anlatıyor. Evet, bu gördüğümüz iki dizi bence karşılaştırılamaz. Çünkü aynı klasmanda değiller. Ama sonuçta ikisi de bir dizi ve dizi olmaları onları karşılaştırabileceğimiz anlamına geliyor. Benim gözümde Kurtlar Vadisi dizisi Ezel'e göre hep daha şanslıdır. Çünkü 2003 senesinde yayına başlamıştır. Neden mi diyorsunuz? 2003 senesi 2009 senesine göre televizyonun daha çok tercih edildiği bir sene bence. İnsanlar daha çok televizyona odaklıydı. Gün geçtikçe insanlar televizyondan uzaklaşıp telefon, bilgisayar ya da daha farklı medya araçlarına yöneldi. Ama eskiden evin tek eğlencesi televizyondu ve o televizyonda Kurtlar Vadisi varsa sokaklar böyle boşalırdı. İkinci ve en kötü etmen ise bölüm süreleri. 2003 senesinde dizilerin bölüm süreleri genelde 40 dakika ile 80 dakika arası değişirdi. Kurtlar Vadisi de genelde 50-60 dakikalık bölümler verirdi. Ama gün geçtikçe dakikalar yükselmeye başladı. Peki neden? Çünkü kanallar daha fazla reklam sunmak istiyordu ve dizi yapımcılarına daha uzun bölümler yapması isteniyordu. Ezel yayınlanmaya başlanınca bu süre minimum 80, maksimum 130 dakikaya yükseldi. Arkadaşlar, burası Türkiye. Hollywood değil. Yabancı ülkelerdeki dizilerin bölümlerine baktığımızda bölümler taş çatlasın 50 dakika sürüyor ve o bölümlerde harcanan maliyet de ortada. Ama iş bizim ülkemizdeki dar bütçeli diziler olunca Ezel bu süreyi doldurmakta zorlanmış bence. Kötü bir dizi demiyorum. Senaryosu da güzel. Ama senaryo bölümlük 2 saate sığdırılması için sıkıştırılmış. Bugün Ezel daha çok akıcı olabilirdi. Bir sahne geliyor, karakter bir şey söylüyor, 5 saniye bekliyor. Diğer algılamak için 10 saniye bekliyor. Bir sahnede 5-10 dakika sürüyor. İnsan haliyle sıkılıyor. Ama Kurtlar Vadisi'nde cidden bu yok. Özellikle de ilk 55 bölüm tempo bir kez olsun düşmüyor. Bunda tabi Osman Sınav'ın da çok büyük emeği var. Ama dizi felaket akıcı. Seni saymazsak da bir gün Netflix'e falan Kurtlar Vadisi gelirse lütfen Ömer Baba'ya atlama butonu koyulsun ya. Süre kısmını asıp da artık dizileri gerçekten kıyaslamaya başlayacaksak kıyaslayalım. Kurtlar Vadisi mi Ezel mi sorusuna tabii ki de cevabım Kurtlar Vadisi. Evet, bu video bu kadardı. Anlatmaya gerek yok. Hadi bay. Şaka yapıyorum. Bu benim düşüncem tabii ki. Başka biri yok ya Ezel daha güzel derse derim tamam olabilir, niye olmasın ki? Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ya biraz anlayışlı olun ya. Sırf şu mesele yüzünden internette tartışan, küfürleşen insanlar var. Abi olabilir. Sen karşındaki insana Kurtlar Vadisi daha iyi diye kabul ettirsen ne olur? Ettirmesen ne olur? Neyse, artık gerçekten geçelim şu incelemeye. İlk değineceğim konu diziyi bölen ve geçmemizi isteyen karakterler. Sizsiniz.
He pardon. Hadi Ömer Baba'yı anlarım. Geçince bir şey kaybetmiyoruz da. Bahar çok dandik ya. Ben bu kadar alık bir karakter görmedim. Oyuncu da biraz sırıtıyor gerçi de. Ya sahneye bir geçiyorum. Bir sonraki sahnede bir şey kaçırmışım. Bakın ben Ezel'in tamamını izlemedim. Evet, tamamını izlemeden nasıl eleştirirsin diyebilirsin. Ama izleyemedim. Sıkıldım. Bakın bunu diziyi kötülemek için söylemiyorum. Genelde bir diziye başlarken bitirmek için başlarım. Çok da yarıda bırakmam. Ama cidden sıkıldım. Dizi ilerlemiyordu. Hakkını yemeyeyim. İlk 5 bölüm çok iyi ve akıcıydı. Ama sonrası herkes arabalarda buluşup konuşmaya, sohbet etmeye başladılar. Bir de nedendir bilmiyorum ama ben Kenan İmirzalıoğlu'nun oyunculuğunu hiç beğenmiyorum ya. Yok hani rol yaptığı çok belli, duyguları bana nedense Cahit gibi geliyor ya. Mimik zaten yok. Yani sıfır. Bakışlar falan bomboş geliyor. Hani bakın bu benim için geçerli. Eminim bu adama ölüp biten bir sürü kişi var. Ama ben ısınamadım. Benim bu dizideki en çok beğendiğim karakter kesinlikle Kerpeten abimiz ve yancısı. Bu ikisini gerçekten çok beğendim. Ve sahnesi gelince daha da zevkli izledim. Ama 18. bölümden sonra onlar da sıktı. Yok birbirine silah doğrultma, yok sıkma, yok sıkmazsa adam değilsin falan. En son Kürt Bedo'nun vurulduğunu hatırlıyorum dizide. Dizi hakkında ondan sonrası bende yok yani. Diyeceksiniz ki 20 bölüm izlenip değerlendirme mi yapılır? Daha Kıvanç Tatlıtuğ gelecek. İşte o adamın adını unuttum, neydi? Google'den hemen bakıyorum. Ha, Haluk Bilginer gelecek falan diyeceksiniz ama neden? Çünkü bu dizi bana kendini izletemedi. Benim için iyi bir dizi değil. Ama diyorum ki bak, benim için. Sizin için eminim iyidir. Tekrar başlamak gibi bir isteğim de yok. Ama tabii Ramazan gelince Kurtlar Vadisi'ne tekrardan başlayacağım. Sarıyor çünkü. Her sahnesini ezbere bilip izlesem de bir şekilde sarıyor. Oyuncu kadrolarına baktığımızda ise iki kadro gayet güzel. Tamam, bana yine Kurtlar Vadisi'nin kadrosu çok daha iyi rol yapmış gibi geliyor ama Ezel'i de yabana atmayalım. Güzel kadro. İki dizide başta ana karakterler yüzlerini değiştiriyorlar. Hadi Kurtlar Vadisi'ni anladık. Bunu ilk yaptı da Ezel kendi Kurtlar Vadisi ile karşılaştıracağını bile bile bu konsepti yapmak istemiş. Kurtlar Vadisi'nde bu konseptle ilgili aha şimdi Ali olduğunu söyleyecek. Aha söyledi derken dizinin sonunda söylüyor. Ama Ezel'de durum böyle değil. Daha ilk 10 bölümün içinde gidip annesine babasına söylüyor abi. Ya bir heyecan kalmıyor, anladın mı? Niye o eve gidiyorsun mesela dediğinde hani annesi babası için hani özlüyor ama annesi babası bir anda şüpheleniyor. Bu niye bu yabancı bir adam bizim evimizde falan diyordu mesela. O algıyı kırmış yani. Genel olarak oyunculuklara baktığımızda tamam, İki dizide güzel oyunculuklar var. Bana sorarsanız Ezel'de çok daha köklü oyuncular var. Yani demek istediğim Ezel'deki oyuncuların birçoğu marka. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu, Haluk Bilginer ve pek çok oyuncu. Bu oyuncular geçmişlerinde çok iyi yapımlarda yer aldı. Ama Kurtlar Vadisi'ne baktığımızda kaç kişi Erdal Kömürcü'yü oynayan Sefa Zengin'i tanıyordu? Kaç kişi Muhammed abimizi tanıyordu? İsteme Betül'ü kim biliyordu oğlum? Hadi her şeyi geçtik. Ya adamlar stajyer gibi ana karakter alıp 20 bölümde oyuncu eğittiler. Çaycıyı alıp oyuncu yaptılar. Ve bu iki dizi karşılaştırıldığında Kurtlar Vadisi'ndeki oyunculuklar Ezel'e bin basıyor abi. Burada tabii yönetmen faktörü de önemli. Adamlar resmen yetenek avcılığı yapıp antrenör gibi yetiştirmişler. Gelelim müziklere. Birinin müzikleri Gökhan Kırdar gibi adam gibi adamdan çıkmış. Oğlum var ya, şu an Kurtlar Vadisi'ni Pana filmden daha çok sahipleniyorum ha. Birinin müzikleri de Toygar Işıklı tarafından yapılmış. Ezel'in iki müziği çok güzel. Jenerik ve piyano. Ama iş Kurtlar Vadisi'ne gelince yani anlatmama gerek var mı ya?
Bir de ben bir şeyin üstünde durmak istiyorum. Kurtlar Vadisi, Adanalı gibi yapımların insanlara kötü örnek olduğu ile ilgili haberler medyada cirit atarken ben hiç Ezel'in insanlara kötü örnek olduğu ile ilgili bir haber hatırlamıyorum. Hayırdır oğlum? Nasıl oluyor da sen tutmuş bir dizinin nasıl karalamaya çalışmazsın? Arkadaşlar, bu arada karşılaştırdığımız dizilerden biri MIT'e açıklama yaptırmak zorunda kalınmış bir dizi. Ey maşallah. Bir de fan kitlesine baktığımda kimse kusura bakmasın, Ezel'i tercih edenler genelde kızdan bozma erkekler ve tuhaf gotikler tercih ederken Kurtlar Vadisi tayfası ise sigma, ilgili ve çokça hayatında başarısız olan insanlardır. Evet beyler, dostacı söyler. Ezel'in Kurtlar Vadisi'ne göre tek iyi yaptığı şey bence ne derseniz finali. Çünkü biliyorsunuz Kurtlar Vadisi'nde bir final yok. Gelecek şimdi ilk 97 diyenler. Ama kimse kusura bakmasın, Kurtlar Vadisi 97 bölümde kalsaydı çok daha bir baba dizi olurdu. Ama tabii ki boku çıkarılana kadar para basma amacıyla kullanıldığı için 300 bölüm daha çekildi. Ve dizide şöyle adamlar oynadı. Ezel bence tam olması gerektiği yerde bitirmiş. Ben hiçbir insanın lan keşke Ezel bitmeseydi dediğinde duymadım. Genelde hepsi tadındaydı kafasındalar. Ve haklılar da. Cidden tadında bitmiş. Yani kısacası bu işin sonu herkes için değişkenlik göstermekte. Bizim için tabii ki de Kurtlar Vadisi daha iyidir. Ama Ezel'e iyi denince hırlamayız. Gerçi yok ya. Hırlarız abi. Tamam, artık rol yapmayacağım. Abi deli misiniz siz? Bu iki dizi karşılaştırılır mı ya? Kurtlar Vadisi lan bu. Ezel ne oğlum? Yeşilçam filminin dizileştirilmiş hali lan bu. Adam burada size neler anlatıyor? Siz gidip Ezel'le karşılaştırıyorsunuz ya. Yapmayın oğlum bunu ya. Tabii ki de Kurtlar Vadisi. Ezvin Çerez Mayır Saygı.